Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle beraber P L S oynayacağım. Bakın arkadaşlar, profesyonel. Kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda ne olsun arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar ben önceki videoda çok hatalar yapmışım. Mesela beş ay aradan sonra video atmama rağmen dört hafta aradan sonra video at attığımı söylemişim. Aslında arkadaşlar ben orada yanlış söylemişim, yanlış hatırlıyormuşum. Bu arada gol attım. altıncı dakika. Enner Valencia. Hangi takımlısınız yorumlara yazın. Ben Fenerbahçeliyim. O yüzden Fenerbahçe'yi seçtim. Şu arkadaşlar bile oynamıyorum. Vallahi. Şu an kendimi, kendimi bırak, bırakıyorum vallahi. Tüm gücümü göstersem ben bunu on atarım gerçekten. Hatta daha fazla atarım gerçek yüzümü göstersem ben. Ben bırakıyorum ya. Hadi tamam, at bir tane. Hadi bir tane at. Hadi bir tane at hadi. Hadi bir tane at bari. Onu da beceremedi salak ya. Sen bıraktım gol atsın diye onu da beceremedi. Dire direğe vurdu. Sesim kötü çıkıyor. Sesim niye kötü çıkıyor? Ya sen ya Serdar dur. Sü. Ali Koç gitsin ya. Ali Koç kimdir? Aziz Yıldırım daha iyi. Al sana. Keşke Ali Koç gitse. Git. Tipe bak. Size söylemedim. Valente, sesin kötü çıkıyor, özür dilerim. Sorun bende değil. Sorun kimde lan? Ne bileyim işte. Sorun galiba bende, ne bileyim.
Ürəyim
Hadi hadi tamam, hadi bir tane gol at hadi. Hadi bir tane gol at hadi.
Sənin mən sim kartı yoxdur.
Onu da beceremiyor.
Sim kartı nasıl?
İki defa kendimi, kendimi bıraktım gol atması için, ikisini de beceremedi gerizekalılar ya. Şu an kendimi bırakıyorum şu an. Şu an kendimi bırakıyorum.
Çərçəvəymiş var.
Niye kasıyor lan bu? Lan video olmadan önce çok güzel de oynuyordum lan.
Arkadaşlar abone olun, like atın, yorum yapın ve bildirim zilini açın. Dahaki video ne olsun yani yorumlara yazın arkadaşlar. Hep aynı videolar atmaktan sıkıldım ya. Bu arada arkadaşlar Dark Riddle'ın devamı gelmeyecek. Onu da söyleyeyim. Dark Riddle'ın devamı, devamı gelmeyecek. Belki gelir ama çok geç gelir. Arkadaşlar size bir şey söylemem gerekiyor. beş gün sonra okul var. Ama gerizekalı direğe vurdu mal. İkinci, ikinci defa direğe vurdular. Lan yürü git lan faul. beş gün sonra okullar açılıyor. Okulları hiç sevmiyorum. Sabah altıda kalkıp okula gidiyorum ya. Abi gitti ya. İlk yarı bitti. Adamın içinden geçmişim ya. Acaba hangi edit programı kullansam? CapCut var. Evet, CapCut kullanayım. CapCut. Bu çok iyi. Benim o bizim kullanıyor. Başka tanıdığım bir sürü futbol oyunu var. Oo. Arkadaşlar size kadromu bir göstereyim. Şu an en ama en güçsüz kadrom bu. En güçsüz kadrom bu. En ama en güçsüz kadrom. E, e, e. En güçsüz kadromu oluşturmaya çalışıyorum. Hı. Şimdi en ama en güçsüz kadromu oluşturdum. Arkadaşlar göstermedim. Kalede Berke, sol bek Novak, ikili stoperde Tisserand Serdar Aziz, sağ bek Sangare, daha sonra Arda Güler, Mesut Özil, Pelkas, Mia Zayt var. Forvet'te Serdar Dursun, Serdar Dursun, Enner Valencia var. Onu da atamadı gerizekalı ya, onu da atamadı ya. Üçüncü kez direğe vurdular lan. Ya gerizekalı. Bom boş kaleyi nasıl kaçırdın?
Of ne biçim geçti. Oo, geçemedim ya. Of. Mesela. O ne goldü öyle? iki sıfır. Arkadaşlar ben bundan daha güzel goller atmışım. Ben bundan daha iyi goller atmışım gerçekten. Yemin ederim. Yemin ederim ya. Ne güzeldi be. Ne güzel faul yaptım ya. Benim kadar güzel faul yapan yok. Adam da bana güzel gol atacak bence. Gol. Değil. Lan. Lan üç, adamı üç defa direğe vurdular gerizekalılar ama gol attılar sonunda. Hele şükür.